KOİNMAX Kripto Para Haberleri kanalından yeni bir kripto haber videosu ile karşınızdayız. Videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. Kripto para sektörünün en büyük yatırımcıları olarak gösterilen balinalar, son dönemde kripto piyasasından uzaklaşıyor. Her ne kadar halen kripto varlık toplamaya devam eden balinalar olsa da, satış yapanların sayısının daha yüksek olduğu görülüyor. Başarılı bir veri sağlayıcısı olan Ember, kısa bir süre önce Ethereum, E T H, satışı yapan bir balina keşfetti ve X Twitter hesabı üzerinden şu bilgileri aktardı. Saatler önce bir balina, zincirdeki altı bin adet E T H'yi yirmi virgül otuz bir milyon adet U S D T karşılığında sattı ve bir virgül altmış dört milyon dolar kar elde etti. Bu balina on yedi ila on sekiz Mayıs tarihlerinde bu E T H'leri satın almak için on sekiz nokta altı altı milyon U S D C harcamıştı. yirmi yedi Mayıs tarihinden bu yana bir aydır düzenli bir şekilde düşen E T H, halen toparlanamadı. Ethereum, E T H, birkaç gün önce üç bin iki yüz elli dolar desteğine iğne atıp tepki almıştı. E T H önümüzdeki günlerde bu desteği tekrar zorlayabilir. Ethereum'un üç bin iki yüz elli doları kaybetmesi durumunda iki bin sekiz yüz elli dolara kadar gerileyebileceğini unutmaması gerekiyor. Kanalımıza abone olup kripto dünyasındaki bütün gelişme ve haberlerden haberdar olun.